Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin başkent Bağdat'taki bakanlık binasında Rusya Enerji Bakanı Sergey Tsevilev ile bir araya geldi. Görüşmede Irak, Rusya tarafıyla deniz taşımacılığı, sağlık, ticaret odaları birliği ve ayrıca Irak'ın orta petrol şirketlerinde yatırım alanlarını kapsayan anlaşmalar imzalandı. Görüşmenin ardından iki tarafın düzenlediği ortak basın toplantısında Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin, Irak-Rusya ilişkilerinin 80 yılı aşkın bir geçmişe dayandığını vurguladı ve görüşmede uluslararası siyasi durumu ilgilendiren konuların ele alındığını belirtti.
عمر العلاقات الروسية العراقية نأخذ بنظر
Rusya-Irak ilişkilerinin yaşı Sovyetler Birliği dönemini de göz önünde bulundurduğumuzda 80 yılı aşkın bir süreye dayanmaktadır. Bu ilişkiler Irak tarafı için önemli olduğu kadar Rusya tarafı için de önemli olmuştur. Bugün tüm bu konuları ve uluslararası siyasi durumla bölgedeki durumu da kapsayan diğer meseleleri de ele aldık. Irak heyetinde görüşmelere çeşitli bakanlıkların ve sektörlerin temsilcileri de katıldı.
Dışişleri Bakanı ayrıca 2003 yılı öncesinde Rusya ile 40 mutabakat zaptı imzalandığını, 2003 sonrasında ise 16 mutabakat zaptının daha imzalandığını ekledi.
قبل 2003 كان هناك.
2003 öncesinde Rusya ile Irak hükümeti arasında 40 anlaşma ve mütabakat zaptı bulunuyordu. Değişimden sonra ise iki taraf arasında 16 mutabakat zaptı ve anlaşma imzalandı. Bilindiği üzere büyük Rus petrol ve gaz şirketleri Irak'ta yatırım yapmaktadır ve bu şirketlerin petrol ve gaz sektöründeki yatırımları yaklaşık 19 milyar dolar değerindedir.
Rusya Enerji Bakanı Sergey Tsevilev ise her iki tarafın imzalanan anlaşmaları önümüzdeki 5 yıl içinde uygulamaya koyma taahhüdünü vurguladı. Ayrıca gelecek yılın Nisan ayında yapılacak bir sonraki hükümetler arası komisyon oturumunun duyurusunu yaptı.